Sektördeki en iyi isimleri siz değerli izleyicilerimizle buluşturduğumuz Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere İzmir'den SANTEK Medikal Kozmetik firmasından sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Şadiye Hanım var. Önce Şadiye Hanım'ın kendisini, daha sonra da firmamızı tanıyacağız.
İsmim Şadiye Çetin. 30 yıla yaklaşık medikal sektördeyiz. Hacettepe Biyoloji mezunuyum.
30 yıldır da bu işle uğraşıyoruz.
Evet, 30 yıldır bu işlerle uğraşıyoruz.
Peki Şadiye Hanım, şimdi firmamızın kuruluş ve gelişim hikayesini birinci ağız olarak sizlerden dinlemek isteriz. Nasıl ortaya çıktı SANTEK Medikal Kozmetik firması?
Şimdi SANTEK Medikal 2006 yılında şirketleşti. Aslında 2002'de başladı. 2006 yılında esas alanımız medikal diagnostik. 2014 yılında işte eczane grubuyla girmemizle beraber biz doğal ürünlerle ilgili bir takım çalışmalar yapmaya başladık. Özellikle en doğal ürün hijyen ve dermatolojik grupta bazı çalışmaları yoğunlaştırdık. Dolayısıyla özel Biosopi markası doğdu.
Şimdi Biosopi markamızdan bahsettiniz. Bu marka adı altında ne tür ürün çeşitlerimiz var ve bunların özellikleri nelerdir?
Şimdi Biosopi markası adı altında biz ilk 9 çeşit ürün çıkardık. Bunlar geleneksel bazdaydı. Özellikle burada dikkat ettiğimiz şey zeytinyağı oranlarını yüksek olarak kullanmak ve içerisindeki bileşiklerin de doğal olmasını sağlamaktı. İlk ürünlerimiz bunlardı. Eczanelerde bu ürünlerle başladık. Daha sonra bu ürünlerin bir takım etkilerini birleştirerek bunları wellness grubu sabunlarda oluşturduk. Yani içeriklerini farklı dermatolojik rahatsızlıklara destek olacak ürünler diyelim. Bu ürünlerin içinde de işte saç çıkartıcı ürünlerimiz, onlara destek olan ürünler, işte akne ürünlerimiz yine ciltlerde işte sivilce ve akne üzerinde çalıştık. Daha sonra egzama üzerinde yine egzamadaki bu kaşıntı kızarıklığı alsın diye ürünlerimiz, bir egzama ürünümüz çıkardık. Bunun içinde de çoklu biyoaktif maddeler var. Hepsi doğal ürünler ve bu ürünleri yaparken de en dikkat ettiğimiz şey iç piyasadan tedarik etmek oldu bunları.
Şimdi birden fazla ürün çeşidimiz var ve bunlar da yine birçok derde deva oluyorlar bu sabunlar. Peki bu ürünleri nasıl geliştirdiniz?
Biz wellness gruplarını özellikle hekim çalışmalarına çok önem veriyoruz. Dermatoloji hekimlerine çalışıyoruz. Onların bazı önerilerine dikkat alarak ve bizim uzun süreli bir literatür çalışmalarından, işte benim meslek olarak biyolog olmamdan ve çok Olayların biraz derinlemesine araştırmalarımız sonucunda bu ürünler çıktı. Özellikle Wellness grubu içinde Figi sabunumuz maya mantarda kullanılmak üzere formülasyonunu yaptık. Özellikle orada da bu TÜBİTAK'tan geliştirdiğimiz, TÜBİTAK ARGE projesiyle geliştirdiğimiz mikrokapsül teknolojisini kullandık. Şimdi bu ihtiyaç da şöyle, çünkü bir takım faydayı ve yararı arttırmanız için içerisine koyduğunuz bu esansiyel yağların miktarlarını arttırmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu teknolojide biz sabunun içinde istediğimiz ölçüde bu tozlardan kullanabilme şansına sahip olduk. Bu önemli bir şey.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Sizinle röportajdan evvel sohbet etme fırsatı bulduğumuzda şöyle bir şey söylemiştiniz. Şimdi hepimiz evimizde sabun kullanıyoruz. Gerek sıvı, gerek normal. Dermatolojik veya kozmetik sabunlar kullanıyoruz. Fakat bunları kullanmanın aslında doğru mu kullanıyoruz, yanlış mı kullanıyoruz bu konuda pek emin değiliz. Hemen sabunu gerek vücudumuzda gerek saçımızda kullandığımızda köpürtüp yıkadığımız zaman bundan bir fayda sağlamamız aslında çok mümkün değil. Siz bir süre vücudumuzda bekletmemiz gerektiğini söylemiştiniz, değil mi?
Şimdi şöyle, sabunun kullanılmasında da özellikle bakanlığın önerileri, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerinde bir 20 saniyeden bahseder.
Hı hı.
Normal şartlarda tabii bu durulanan bir ürün. Elde durarak bunun fonksiyonunu ve faydasını arttıracağımız bir ürün. Sıvı olan şampuan ve vücut sıvılarında ve deterjanlarda ve sıvı sabunlarda hem koruyucular var hem bu köpürtücü kimyasallar var.
Evet.
Bu köpürtücü kimyasalların da deriden direkt olarak geçmesi ve vücuda zaman içinde zarar vermesi söz konusu. Bizim ürünlerimizde bu koruyucu maddeler yok. Aynı zamanda köpürtücü hiç bir ürün yok. Yani ben artık şöyle söylüyorum konuşurken, yeme kıvamında ürünler bunlar diyorum. <laughs> Ama tabii kimse yemesin. Bu arada özellikle ürünlerimizin hiçbirinde koruyucu ve kimyasal olmaması, ürünlerin sıklıkla kullanılmasında dahi, çok sık kullanılmasına rağmen herhangi bir cilt problemine sebebiyet vermez.
Sebebiyet vermiyor.
Hatta mikroflora dediğimiz konu çok önemlidir. Hem iç organlarda hem deride. Dolayısıyla bunu da sürekli destekler ve dengede tutar.